Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün sizin için bir fincan içtik ve sizin için niyetlendik. Bugün biliyorsunuz Aralığın ikisi iki bin yirmi dört arkadaşlar. Sizin için son aylarımızdayız. Hayırlı uğurlu olsun hepimiz. Güzel senelerimiz daha güzel olsun. Sizin için bir yorum yapmaya başlıyorum ve yorumlayacağım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin çünkü geneldir. Özel isteyenler bana ulaşabilir. Numaram oradadır. Ben Falcı Anne. Orada Falcı Anne, karışık fallar Falcı Anne. Beni bulabilirsiniz. Numaram orada. İki tane numaram var. Arkadaşlar bana ulaşabilirsiniz. Ve alma verme dengesi için abone olun, takip edin, yorum yapın. Arkadaşlar çünkü ücretsiz bakıyorum. Ve sizin için YouTube'a gelin. YouTube'da biliyorsun yirmi dakikadır. TikTok'ta iki dakika ya da üç dakikadır. Arkadaşlar şimdi hemen size yorumluyorum. Görüyorsun insanlar sıralanmış böyle herkes. Sanki hepiniz bir yerde toplanmışsınız ve sevinç haberleriniz var. Güzel haberler hayatınızda olacağı görünüyor Allah'ın izniyle. Ve güzel laflar, kelimeler de arkanızdan konuşuluyor. Sizi seven var, sizi sevmeyenler de var. Yani seven sevmeyenleri ayıracaksın gibi. Ve sanki bir de bir fikir içine, bir ortamın içinde ve sanki bu ortamın enerjisini siz değiştiriyorsunuz. Çünkü enerjiniz çoktur. Bir de biraz içine kapanmışsınız. Ama bu öyle biri değilsin. Çok da e, sen böyle böyle bir özgür kişiliğe sahipsin canım. Kendi kendine sen böyle diyorsun ki ben kendi kendime iyiyim, ben kimsenin fikrini de hiç takmıyorum gibi. Ve sanki bir hayatımıza geri dönüyorsun ve kalabalığı sanki bir sen, yalnızlık senin için daha seviyor. Yalnız. Biliyorsun. Bir de e, bir kişi durmuş da sürekli nasihat ediyor. Bir de biri diyor ki beni tanıyorsun, beni biliyorsun, beni e, bildiğin için ama tanımıyorsun. Sanki böyle kasten sizi şey yapıyor, sizi kandırıyor. Bir kağıttır, bir belgedir elinize ge- gelecek. Bir işe gireceksin, bir işe giriyorsun. Artık nedir?
Bir de bu değişiklik size çok iyi geliyor, çok iyi oluyor. Ve bir sürü yollar var, bir sürü mutluluklar var. Ama çoktandır bir kişiyi görmemişsin, göreceksin. Bu seni heyecanlandırıyor, seni mutlu edecek biri. Bir de çok keyfin gelecek, sevineceksin. Böyle aşırı derece bu kişiler aranızda bir sanki yarım kalmış bazı şeyler var. Önümüzdeki sanki e, bir de e, dört vakitte Allah'ın izniyle ikiniz yani mutluluk yaşayabilirsin canım. Hayatınıza geçebilir. Daha güzel, daha güzel bir geleceğe sahip oluyorsun. Ve bir de rahatlama oluyor gibi. Bir de arkadaşlar bir de üçlü, bir üçüncü kişi aranızda var bir kişinin. Bu üçgen bir aşk yaşıyorsun. Yasak aşk var. Biliyorsun bu yasak aşk bir sanki bir mutlu olmanız gerekiyor ama biri çıkacak. Birisine kapı kapatmışsın, kapıyı açamıyorsun. Diyorsun ki bu kişi evime gelmesin, yanıma gelmesin. Ben istemiyorum bunu. Yani nedense aranızda ne geçmiş yani istemiyorsun arkadaşlar. Güzel bir düğün var. Bir de, de böyle düğün dernek sevinç yaşayacak gibi. Bir de herkese çok değerli veriyor, değer veriyorsun. Bir de burada gördüğüm kadar sanki iki kişi biri yalan söylemiş, o tekin haberi olmuş. Böyle birbirinden böyle böyle bir çekip gidiyor, bırakmıyor yani. Aynen yan yana gelsin. Bir de buradan gördüğüm kadar, hissettiğim kadar bir e, kendini sanki böyle çıkmaza koymuşsun, öfkeniz olmuş. Bu artık gibi yani bu bitecek gibi. Bir kaybettiğin bir kişiyi göreceksin, rüyada görürsün ya da normal bir görüyorsun. Bunu rüyada çok size beklendiği zaman. Aklındaki kişi size çok aşık, sizi çok seviyor ve sizin durumunuzu biliyorsun, onu bilmek istiyorsun. Bu da güzel geliyor. Allah'ın izniyle arkadaşlar. Ve buradan da gördüğüm kadar e, sanki böyle biraz Çok fazla, çok da iyi düşünüyor ve duyguları da var. Sizi seviyor da. Aklındaki kişi sizi üzmüş, sizi sevmiş, hala çok seviyorsun ama ve gerçekten çok seviyorsun. Bu kişiyi çok önemsemişsin, çok da değer vermişsin. Ama başlarda sevgini, ilgisini göstermiş ve kalbinizden çok iyi bir yer olmuş. Ama buradan da duygusallıktan sanki uzaklaşmış gibi. O da uykusuz geceleri yaşıyor çünkü sizi seviyor, biliyorsun. Bir de birisini seviyorsa gerçekten en iyi ilaç, en iyi sevgi, en güzel, yani neyse ilaç milaç fayda etmez, sevgi fayda eder. Sevdiğin kişi kim sana mutluluk veriyorsa ve kendine geliyorsan asıl ilacı odur gerçekten. Yani ne kadar dersen de böyle, demek ki sevdiğin kişiyle mutlu oluyorsun. Bir de sanki hayatın bir boşluğa girmiş, bir boşluk var. Bir kalabalık var. Bu kalabalık bitecek gibi görünüyor. Ve bir de çok dürüstlükten dahi sanki bir davranışın da öyledir. Ama o kadar iyilik yapmışsın ki e, sanki böyle karşıdaki kişi ya seni e, böyle bir ne bileyim affedersin ya enayi bulmuş ya da neden e, böyle zannediyor ya da enayisin. Halbuki öyle kaliteli kişiler biliyorsun. Bir de, bir de sanki iki taraftan yeşillik var, çiçekler açılmış ve bir de bir su sanki nehirin başındasın. Hepsi akıp gidecek bu nehirin gibi. Rahat, sanki rahatlayacaksın, mutluluk olacaksın ve güzel haberler oluyor. Ve buradan da bir Bir de buradan gördüğüm kadar çok güzel sevinç iki kişi arasından geçiyor. İkisi konuşuyorsun. Bir de kafana her şeyi takıyorsun ve düşüncelerini karıştırıyorsun. Yıldızlarına sanki e, bir e, yıldızını düşünüyorsun. Bu gelmez, bu etmez, bu böyle, bu şöyle. Sen acı çekiyorsun. Böyle olmayacak.
Bir de biriniz evlidir, iki kişi biri bekardır gibi ve çok da bu size yazacak, beklenen bir şeydir gibi size yazacak, size gelecek. Bir kimse size gelecek canım. Bir de üç kadın kapıya gelmiş, üç kişi. Sanki böyle misafir olabilir, akraba olabilir, iyi bir iş olabilir, düğün olabilir, nişan olabilir. Bir de bir kalp düşünen iki kişi hane içinden gizli gizli sevdalar var, aşk var. Bir e, burada ama çok böyle bir çıkmasın içindedir de ne yapmak istiyor bilmiyor arkadaşlar. Ee, bir hayatınızdan böyle bir aydınlık var. Büyük kapınız açık. Bir birleşiyorsun karşılıklı. Bir telefon haberiniz var. İkinci telefon haberiniz var. Ve buradan da bir konuşma aranızdan olacak gibi bir maddi konuda var gibi bir durum var. Ee, bir gördüğü zaman var ya, bak ne kadar temiz bir kalp var. Yani bu kalp sizi düşünen biridir ve rahatlama gibi. Ve iki kişi de acı çekiyor hem de aşk var. Bu yani bir de sanki evlenmişler istemeyerek ama onlar gene kavuşacak. Biri affedersiniz sanki böyle bir sanki aşık ama kendini göstermiyor biliyorsun gibi. Bir merhamet var önünüzde. Bir de buradan gördüğüm kadar. Ve çok üzgün ve bir kafa karışıklığı var. Bir küsme var aranızda, iki kişi barışacaksınız. Birbirinize sarılmışsınız. Ve çok dua size iyi gelecek. Dua ihtiyacınız var. Ve ikiniz birbirine Rabbim kavuştursun. Allah'ın izniyle. Ve çünkü ihtiyacınız var canım. İki kişi böyle gene dans ediyor, bir düğün, düğün var. Sanki bir küçük ev alıyorsun, küçük. E, bir kendinize bir yuva kuracaksınız gibi. İkiniz böyle kalpte kalbe konuşup görüşeceksiniz gibi. Biliyorsun buradan da Bir e, sanki artık kendini çıkmazsa girmişsin. Bir kariyeriniz yükselecek. Bir de sanki hala bir işinizi yapmamışsın ama işiniz olacak, bekliyorsun. Bu iş olacak Allah'ın izniyle. Ve bir kariyeriniz de yükseliyor. İstediğinizi de alacaksın gibi. Bir şey anlamamışsın ya da anlayamıyorsun gibi görünüyor ama anlayacaksın canım. Bu nedir anlıyorsun. Çok da iyi niyetlisin. Nedense biri size bir hep doğrusun ama bazı kişiler sizin gibi olmamış. Sizin için ay sizin gibi böyle bir dürüst değilsin. Biliyorsun çok güzel bir gerçekten ben enerjiyi çok güzel veriyorum. Bazı müşterilerim sadece beni arıyor. Benimle konuşmak için inan ki ücretini yatırıyorlar. Sadece görüşmem dahi onlara çok iyi geliyor. Maşallah enerji dolu bir e, yani bir yapıya sahibim. E, çok kişiler deniyor bunun gibi. Biliyorsunuz belki Belki beni e, falımı beğenmiyorsan belki neyse ama gene de çok güzel. Bir de biri kendini değiştiriyor gibi ve kendini de üzmüşsünüz gibi. Ve buradan da dört kişi sanki e, dört kadındır. Oturmuşlar birbirine bazı zamanlarda tartışmış, çatışmış bir durum var. Böyle ne bileyim sanki aralarında küçük bir sorun var. Buradan birbirinize tartışmış. Ama bazı aile içinde akraba kardeş olabilir. Sanki üzdüğünü biliyor, gene tekrar tekrar yapıyor gibi. E, buradan da diyorsun ki acaba bu sevdiğim kişi beni gözden çıkarttı, beni terk etti, beni bıraktı. Aranızda zaten bir tartışma yaşamış gibi görünüyor. Çok sinirlidir gibi bu tartışma unutamıyor gibi bir durum. Bu sözler unutamıyor bu erkek. Bir de yalnız kalmış gibi ve sadece sizi düşünüyor. Ve bir ara giren soğukluk olmuş nedense. Bir de e, buradan size deyim darı ona karşı sanki onun sözünü dinlemiyorsun gibi öyle bir davranış sergiler gibi.
Sizi gözden çıkartamaz. Aniden bitmiş olabilir, ayrılmış olabilirsin. Baksana gene karşı karşıya oturmuşsun gibi. Yani bir de bu kişi biraz egosudur canım. Biliyorsun. Bir de bazı zamanlarda kalbinizde çok daralıyorsun. Her şeyden uzak durmuşsun gibi. Bir artık bir önem vermemeye başlamışsın gibi. Kendini korumaya geri atmışsınız ve soğukluk var. Üstünüzde yazlık kalma ihtiyacınız var. İyi gelme durumu ya da yer edilmiş olabilirsiniz. Ee, şimdi gerçekten çok kalbiniz kırılmış ve aşk ve ilişki baktığım gibi sanki e, böyle bu sorunlar yaşamışsın. Bir de kimseyle olmak istemiyorsun, bir ilişki istemiyorsun, yapmak istemiyorsun nedense. Yani herkes bunu yapamaz. Yani hayat size ağır gelmiş olabilir gibi. Bir de kimse kimsenin derdini bilmiyor. Bir de elinizdeki değerini, değerini bilin arkadaşlar. Biliyorsun. Bir de sanki birisi karşınıza geliyor gibi. Canım bir bayan oturmuş, gözü yoldadır, üzgündür, sanki sizi kaybetmiş ya da kaybedecek gibi görünüyor. Ne yapacak bilmiyor, bayağı bir kötü bir durumdadır. Yani çok düşünceli, çok da düşünüyor. Bir de ne yapıyor? Böyle gelgitleri var, çok özlemiş, bir üzülüyor. Bir bir şey sanki tamamlanmak istiyor ve sanki her şeyi bir kendini yalnızlık ve üzgün, bir heyecan, bir hata yapmış gibi bir harekete geçecek üç vakitten de müjdeli haber görünüyor. Bir de bakalım.
Arkadaşlar görüyorsun ne kadar ediyoruz, etmiyoruz, boşaltmıyoruz. Sıkıntılar bitmiyor, böyle betonlanmış. Umarım biter, umarım rahatlarsın, umarım güzel gelecekler oluyor. Umarım daha güzel hayatın olacağını görünüyor. Ve huzur, mutluluk umarım olacak gibi ve gerçekten gibi. Arkadaşlar görüyorsun ne kadar sıkıntılı ya Rabbim, böyle umarım gider, gider gibi. Umarım gidecek, rahatlayacaksın. Umarım istediğine kavuşursunuz. Görüyorum ben üzgünü gerçekten görüyorum. Görüyorsun gibi. Bir evle alakalı sıkıntı var. Evlen neyi yetiştireceğim, neyi edeyim gibi bir de bir ama bu bunu başaracaksın gibi kuş kanadını açmış güzel bir haberler de var arkadaşlar. Bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.